Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş ikindin oldu. Saat 3'ü geçti. Biz de eve doğru yöneldik. Koyunumuzun birisi sancılı arkadaşlar. Herhalde kuzulayacak şu gördüğünüz şu koyunumuz yatmaya çalışıyor bakın. Yattı. Ayağını kaldır bakayım kuzum. Yelim var mı? Var. Koyunumuz kuzulayacak arkadaşlar. Bu koyunumuz yaklaşık bir saattir belli etti. Şimdi yavaş yavaş o kendisi kuzular. Eğer kuzulayamayacak gibi bir sıkıntı, problem ortaya çıkarsa müdahale ederiz. Kuzulatırız. Kuzumuzu eve götürürüz inşallah. Allah nasip ederse ikinci kuzumuz geliyor bu sezonun, yani bu yılın ikinci kuzusu. Birisi gece, 2 gün önce gece evde kuzuladı. Sabah yiyinti vermeye vardığımızda gördük. Bu da arazide kuzulayacak. Hayırlısıyla kuzulasın bakalım. Sağ salim kuzulasın da arazide kuzulasın. Hey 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 hey. Evet arkadaşlar, benim canavarlar. Belki kamerada görmüyor olabilirsiniz ama şu ilerideki kayalıklarda tur atıyorlar. Enikler. Olacak bu inekler ama büyümediler hıyarlar bir türlü. Yukarıda ekinler var arkadaşlar. Daha koyunun suluğu yarılmadı. Herhalde kuzlamasını şöyle bir saate bulması lazım diye düşünüyorum. İnşallah eve yaklaştığımızda kuzular da, çünkü kuzuyu elimizde götüreceğiz. Bayağı bir yorar buralarda falan kuzularsa. Hey hey! Koyunlarımız bugün neşelendi. Neşesi yerine geldi arkadaşlar. Tüyleri falan parladı böyle. Hava güneşli. Yine güneş var ama biraz da soğuk var. Güneşi görünce biraz da yayıldılar yaylımda. Arazide de gezdi mi bu hayvanın neşesi yerine gelir. Evet, yavaş yavaş evimize doğru gidelim. Biz buradan eve varana kadar saat bir 5-5.30 arasına gelir. Hadi bakalım, yavaş yavaş ev yolculuğu başlıyor.